Kocaeli'nin İzmit ilçesi Akmeşe mahallesinde bulunan at çiftliklerinde milyonluk yarış atlarına özel olarak bakılıyor. Taylara ise daha özel bakım yapılıyor. Selanik At Çiftliği'nde bakılan tayların yemleri, ilaçları özel olarak hazırlanıyor. Özellikle İngiliz atlarının bakıldığı Akmeşe bölgesinde babadan alınan spermler anneye aşılanıyor. Taylar genlerini hem anne hem de babadan alırken annenin soyunun daha etkili olduğu biliniyor. Yaklaşık otuz yıldır atlarla ilgilenen Mustafa Özden taylar hakkında önemli bilgiler verdi. Anne ve babanın geninin iyi araştırıldığını ifade eden Özden şunları söyledi.
Annenin e, geniyle babanın genini iyi bir araştırma sonucunda, yani hipodromlarda kısa mesafe mi koşar, çim mi koşar, sentetik mi koşar, bunların tamamıyla analizi yapıldıktan sonra e, aygıra tutuluyor, yani aşım e, gerçekleşiyor. Annenin performansı, babanın performansı, yani annenin koşan yavrularının performansı belirleyici özellikler. Ortalama yani bir iyi bir orijinli bir at, yani üç milyon, beş milyon o civarlarda devam ediyor. on milyona kadar da çıkabiliyor. İyi bir anne, ben daha çok bir annenin, daha başarılı annelerin önemsiyorum yani. Çünkü anne, baba aşım görüyor ve on bir ay anne kan, kanda taşıyor ve bütün genleri anneden alıyor. Tabii ki babanın baskınlığı da var.
Tayların bakıcısı Hakime Kahraman, yemlerinde çok özen gösteriyoruz. Vitaminleri, ilaçları, proteinleri hepsi ayrı. Önceliğimiz hep taylar. Annelerinden ayrılmazlar. Ayrılsalar bile birbirlerine hemen seslenir ve bulurlar diye konuştu.
Ee, mesela yemlerinde de çok özen gösteriyoruz. Vitaminleri olsun, ilaçları olsun, proteinleri hepsini ayrı ayrı. Zaten taylarımızın hepsinin ayrı ayrı sahipleri getiriyor. Çiftlikte olanları kullanıyoruz, veriyoruz hepsini. Ama önceliğimiz hep taylar. İster yeni doğanlar olsun, ister bir yaş olsun. Önceliğimiz hep taylar. Onlarla ilgileniyoruz. Çok özen gösteriyoruz. Tabii annelere de ilgimiz var ama bizim için özel, önemli olan taylar. Anne seslenir. Onlar biraz uzaklaşsınlar ya anne seslenir ya taylar seslenir, birbirlerini bulurlar.